Gözyaşı sır, gülümseyiş sır, aşk sır. Aşkımın gülümsemesiydi o geceki gözyaşı. Anlatacağın bir hikaye değilim. Söyleyeceğin bir şarkı değilim. Göreceğin bir şey değilim. Bileceğin bir şey değilim. Ortak bir derdim ben, çağır beni. Ağaç ormanla konuşur, bitkiler toprakla. Yıldızlar büyük gezegenlerle, ben seninle konuşurum. Adını söyle bana, elini ver bana, sözünü söyle bana, kalbini ver bana. Ben anlamışım senin yaralarını, senin dudaklarınla konuşmuşum. Benim ellerim tanır sadece ellerini. Aydınlık yalnızlığında seninle ağlamışım, dirilerin hatırı için. Karanlık mezarlıkta seninle okumuşum en güzel şarkıları. Çünkü bu yılın ölüleri en aşık dirilerdi. Ver ellerini bana, alışıktır ellerin bana. Ey geç bulunan, seninle konuşuyorum. Bulutun tufanla konuştuğu gibi, yağmurun denizle konuştuğu gibi, kuşun baharla konuştuğu gibi, ağacın ormanla konuştuğu gibi. Çünkü ben anlamışım senin yaralarını. Çünkü sesim alışıktır sesine.